Herkese merhaba. Bugün 27 Temmuz. Dün gece öyle bir yağmur ve fırtına vardı ki köyün deresinde zaten taşmalar olup yollar uçmuştu. Sabah araziye geldik ki bizde de durumlar vahim. Bahçenin hali bu şekilde zaten. Ama asıl acı tablo burada değil. Asıl acı tablo burada. Verandanın kısmını kapatmaya başlamıştım. Ama yağmur altında maalesef işler zor olduğu için yarımdı daha. Maalesef ki biz de bu durumdan ciddi bir yara aldık. Benim saclarımın tanesi, bir tanesinin boyu 7 metre. Şu an yaklaşık tanesi 400 lira civarında. Çatıdaki saclarımız maalesef uçmuş ve kullanılamaz hale gelmiş. Evin içerisi birkaç yer su almış. Yukarıdaki mahyalar daha tamamlanmadığı için. Kötü bir gün daha. Şöyle birer tane baştan tutturulmuştu saclarımız. Alın tahtalarımız uçmuş, kırılmış. Veranda komple su almış. Evin içi su almış. O da tabii ki sacın birleşimindeki ortadaki mahyalar olmadığı için muhtemelen bu kadar yağış fazla geldi ve patlattı. Maalesef. Zaten biz etkilenmeseydik şaşardım. Bu da böyle oldu. Görüşmek üzere.
Her şerde bir hayır vardır dercesine yağmur, afet bizde vurdu. Çatı saclarımızı daha sabitlememiştik. Yani veranda kısmını kapatırken altlardan ve üstten birer vida atıp ayar yaparak gidiyordum. En son ayarı bittikten sonra hepsini vidalıyordum. Şiddetli bir yağmur başladığı için inmek zorunda kalmıştık. Sonrasında da eve gittik tabii. Bir şey olmayacağını düşünerek. Ama gece o kadar şiddetlendi ki yağmur. Durum gördüğünüz gibi oldu. Ama tekrar edelim, her şerde bir hayır varmış. Köyün deresinden taşan toprak, yol kenar virajlardan uçan toprak yolları kapattığı için ekipler gelip yol açma çalışmalarında toprağı kaldırdılar. Ve bu kaldırılan toprak da tabii ki en yakın yer olarak bizim de ricamız üzerine bizim arazimize gelmiş oldu. Yani parayla yaptıramayacağımız bir işi yaptırmış gibi olduk. Çok iyi oldu, çok güzel oldu. Müthiş denk geldi. Saclarımızda benim mesleğim daha öncesinde otomotiv üzerine olduğu için tekrardan tamir ederek, yani kaporta gibi, arabanın kaportası gibi düzelterek saclarımızı aynı şekilde kullandık. Bir zararımız olmamış oldu. Sadece çatıdan akan su lambirlerimizi şişirdi. Lambirlerimizin birkaç yerlerinde patlama oldu. Ama onları da sonrasında tamir ediyoruz zaten. Arazinin yarısı kadarı, yani sağ tarafımız komple toprağa çekilmiş oldu ve bitmiş oldu. Bizim için mükemmel bir iş oldu aslına bakarsanız. Bu video bu kadar olsun. Kısa olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizi takip etmeye devam edin.
Premiumbeat.com. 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 Premiumbeat.com.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.